Arkadaşlar bu videoda doyasıya eğleneceğiz çünkü yanımda çok eğlenceli bir ürün bulunuyor ve bunun yanı sıra ürünü test edebilmek için oyun oynayacağız mecbur. Hem ben de oyun oynayarak videoyu çekmiş olacağım. Ya oyun oynayarak video çekmek ne güzel bir şey ya. Bak burada eğleniyorum ve bir yandan da videoyu halletmiş oluyorum. Mis gibi, mis gibi. Eminim siz de çok eğleneceksiniz. Arkanıza yaslanın arkadaşlar, videomuza başlıyoruz. Şimdi bu cihaz iPega'nın PG-9023S isimli modeli. Fotoğrafından görebileceğiniz üzere buna bir tablet takabiliyorsunuz, telefon takabiliyorsunuz. Hatta isterseniz bilgisayarınıza, laptopunuza falan da bağlayabiliyorsunuz. Ve oyunlarınızı bu kol üzerinden oynayabiliyorsunuz. Ürünün fiyatı 250 lira ila 300 lira arasında geziniyor şu anda. Ve açıklamalar kısmını bulduğum en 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 uygun fiyatlı linki koyacağım. Bu fiyat pahalı mıdır değil midir? Aslında hemen değinebiliriz. Eğer gerçekten vaat ettiği şeyleri yapabilirse, tıpkı bize bu fotoğrafta gösterdiği gibi telefonda, tablette bir oyun konsolu deneyimi yaşatabilirse gayet uygun fiyatlı diyebiliriz. Ama yaşatamazsa çöp diyebiliriz arkadaşlar. O yüzden şimdilik konuşmak için çok erken. Burada ne yazıyor? Bluetooth 4.0'mış. Keşke 5.0 olsaymış. Niye 4.0 anlamadım. Neyse, gecikme olmasın da bizim için en önemlisi o. Bakın zaten gecikmesiz olduğu yazılmış. Kutu içeriğinden, özelliklerinden falan bahsedilmiş. Çok da bakmaya gerek yok. Biz videoda zaten hepsine bakacağız efendim. Hadi şuradan açalım. Öncelikle şurada ürünümüzün kendisi çıkıyor. Gamepad'imiz böyle bir şey. Ortasına telefon geliyor arkadaşlar. Tabii ki bir kenara koyalım. Bakalım kutu içeriğimizde başka neler var. Bir tane kablo çıkıyor şöyle. Bu kablo micro USB. Neden Type-C değil? Keşke Type-C olsaymış. Bir de kullanım kılavuzu çıkıyor. Bakın bu çok önemli arkadaşlar. Pardon, çok önemli. Neden çok önemli? Çünkü cihazı kullanmak biraz zor olabilir. Eğer bilmiyorsanız çalıştırması falan, ben ilk geldi dedim ya nasıl çalıştıracağım falan diye. Neyse ben zaten size videoda anlatacağım. Şimdi size biraz çalışma mantığından bahsedeceğim. Kullanımı çok basit. Şöyle çektiğiniz zaman arkadaşlar görüyorsunuz sola doğru biraz uzuyor. Ve yaylı bir sistem, yani bıraktığınız zaman tekrardan eski yerine dönüyor. Telefonunuzu şöyle takıyorsunuz. Burada sıkıca telefonu sıkıştırıyor. Aynen şöyle bir görüntü elde ediyorsunuz. Bayağı bir oyun konsolu oluyor. Nintendo Switch'e de oldukça benziyor açıkçası. Kullanmadığınız bir telefon olabilir, bir şey olabilir. Yani o cihazı emülatör falan da yükleyerek bu tür bir gamepad'le bayağı bayağı bir oyun konsoluna çevirebilirsiniz. Bunu da aklınızda bulundurun. Şimdi diyeceksiniz ki ya bak bu yaylı sistem azıcık ileriye doğru gidiyor. Biz daha büyük bir cihaz koymak istediğimiz zaman ne yapacağız? O zaman da bakın arkasında bir tane kilit mekanizması bulunuyor. Bunu açıyorsunuz.
Evet, çıkardığı ses biraz tuhaf, siz ona bakmayın. Kademeli kademeli artıyor. Hatta size en son aşamasında göstereyim. Açıp şuradan kilitledik. Bakın arkadaşlar, şöyle bir devasa uzunluğa gelebiliyor. Bir bakalım ya, unuttum kaç ince kadar destekliyordu. Yazmışlar mı? Yazmamışlar. Puh. Ya niye yazmıyorsunuz ya? Neyse, ben arkadaşlar internetten araştırıp ekrana koyacağım şu anda. İşte şu kadar inçlik tabletleri de destekliyor. Şimdi tabletleri koyacağınız zaman bakın alt tarafında bir yer var. Bunu da açıyorsunuz ki aşağıya doğru düşmesin. Ki telefonlarınızla kullanırken pek de önemli bir detay değil. Elbette malzeme kalitesinden bahsedelim ve tuşların hissiyatından bahsedelim. Oyun testine geçmeden önce bunlar oldukça önemli. Malzeme kalitesi arkadaşlar, yani tamamen ortalama seviyede diyebiliriz. Kötü de hissettirmiyor, ultra kaliteli bir şeymiş gibi de hissettirmiyor. Benim beklentilerimi karşılayan bir malzeme kalitesine sahip. Joysticklerinin üzerinde kaydırmaz yüzeyler bulunuyor ve joysticklerinin hissiyatı bayağı iyi arkadaşlar. Ben beğendim. Böyle takıla takıla gidiyormuş gibi hissettirmiyorlar. Sert bir hissiyat yok. Tıpkı oyun konsollarındaki gamepad'ler gibi rahat rahat kontrol edebiliyorsunuz. D-pad bölümümüzün hissiyatı, tuşa bastığınızı net bir şekilde anlıyorsunuz. Buradaki tuşlarımız da aynı şekilde. Genel anlamda beğendim. Burada sadece şöyle saçma bir olay var. Bakın B tuşu diğerlerine göre biraz daha sert. Büyük ihtimal bana arızalı bir ürün geldi. Ben öyle tahmin ediyorum. Yoksa neden bunu böyle üretsinler? A tuşu yumuşacık, X tuşu yumuşacık, Y tuşu yumuşacık. Buradaki B tuşu nedense sert ve aşırı rahatsız ediyor beni. Arızalı olabilir, bilmiyorum arkadaşlar. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi üst tarafına bakalım. R2, L2 tuşlarımız var. Bir de L1, L2 tuşlarımız var. Kademeli vesaire değil, zaten telefonda kullanacağız. Her ikisi de direkt tuş şeklinde çalışıyor. Bir de burada Select, Home ve Start tuşumuz bulunuyor. Sağ tarafta da anladığım kadarıyla multimedya kontrol tuşları bulunuyor. İşte müziği oynat, telefonun sesini aç gibisinden şeyler. Onu da ekstra olarak bir eklemişler. Fena da olmamış bence. Joysticklerinde de tuşlar var bu arada. Bunları da es geçmeyelim. Dinleyin sesini. Diğer tuşların da sesini dinleteyim size hemen. Böyle. Ben bunu videonun öncesinde denedim iPhone'la birlikte. Ama maalesef ki bunun programıyla uyumlu bir şekilde çalışmadı. Sebeplerini araştırdığım zaman şunu gördüm. iOS cihazlarda arkadaşlar, buna tabletlerde dahil, telefonlarda dahil, cihazınızın sürümü 13.5'ten daha yüksekse, 13.5 diye aklımda kalmış benim. O civarlarda bir şey. Yani telefonunuz güncel sürümde ise çalışmıyor Gamepad'in uygulaması. Yani sadece Gamepad destekli oyunları oynayabiliyorsunuz. PUBG gibi gamepad desteği olmayan oyunları iPhone'da oynayamıyorsunuz maalesef. Bunun da sebebi sanırım Apple'la alakalı bir şeymiş. Apple güvenlik amacıyla yasaklamış mı, ne yapmış, öyle bir şey söylüyorlardı. Neyse, bizim pek de umurumuzda değil. Sonuç olarak biz bunu PUBG'de kullanamıyoruz bu cihazla birlikte. Telefonunuzun sürümünün eski olması gerekiyor. Çok saçma, gerçekten çok saçma. O yüzden bir Android telefonla Note 9'la deneyeceğim. Ya bu Note 9 da hep zor zamanlarda yanımıza yetişti. Bak, imdadımıza yetişti. Bayağı öncesinde alıp bir incelemesini yapmıştım. iPhone'un işe yaramadığı zamanlarda her zaman devreye girip hayatımızı kurtardı. Bu videoyu da şu an çekmemize vesile oldu. Kendisine teşekkür ediyorum. Madem Afyon'la yapamadık arkadaşlar, biraz da Samsung'la yapalım. Bu iğrenç espriden sonra isterseniz size biraz uygulamasından bahsedeyim. Bakın, uygulaması Shooting Plus V3. Android bir cihaza bağlayacaksınız. Home artı B tuşuna basılı tutuyorsunuz. Sanırım öyleydi. Evet, basılı tutuyoruz. Bakın şurada bir ışık yanıp sönmeye başlıyor. Ondan sonra Bluetooth'a giriyorsunuz ve bağlan diyorsunuz. Yani onu da ben mi söyleyeyim ya? Olmadı bu. Şu an olmadı arkadaşlar. Sanırım yanlış yaptık. Dur bir daha bakayım. Acaba yanlış tuşa mı bastık ya? Pardon, pardon. Ya biz nasıl bir inceleme kanalıyız? Gerçekten yazıklar olsun bize ya. Bak, Home artı A tuşuna basıyormuşuz. Aklımda B diye kalmış. Çıldıracağım. Neyse ya, yabancı değilsiniz zaten. Biz bizeyiz, ne olacak? Bak şimdi bağlandıktan sonra buraya oyunlarımız geliyor. Bu oyunlar bölümüne girmeden önce hangi oyunda oynamak istiyorsanız önce ona bir giriş yapıyorsunuz. Mesela pubg Mobile. Bu videoda pubg Mobile oynayacağız. PUBG Mobile'e girdik. Tamam, pubg açılıyor şimdi. pubg açılsın, hemen geliyorum. Malumunuz 2 saatte açıldığı için bekleyeceğim. Evet, PUBG'de bir maça giriş yaptık. Direkt gamepad çalışmaya başladı. Bakın hiçbir ayar falan yapmadım. Kendisi ayarları otomatik olarak yapmış. Ha, sizde eğer yapmazsa şöyle bir şey yapmanız gerekiyor. Şurada bir V3 simgesi var. Buna tıklıyorsunuz ve seçenekler geliyor karşınıza. Atıyorum sol joystick'e yürümeyi ayarlamak istiyorsunuz. Bir kere şunu hareket ettiriyorsunuz. Bakın ortaya L1 diye bir ikon geldi. Bunu sürüklüyorum ve PUBG'nin hareket etmek için kullandığı joystick bölümüne ekliyorum. Bunları yaptıktan sonra kaydediyorsunuz. Bunları istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik biz de kendisi aşağı yukarı ayarlamış. Hassasiyeti vesaire oldukça başarılı. Yani tıpkı bir oyun konsolunda oynuyormuş gibiyim şu an. Herhangi bir gecikme hissetmiyorum arkadaşlar. Kameraya da yansıyordur eminim. Bakın şöyle yaptığım zaman anlık bir tepkime söz konusu. Hemen uçaktan atlayalım. Umarım her pubg videosunda olduğu gibi bu sefer de linç yemem çünkü millet çok kasıyor. Bak sanki ben oyun kanalıymışım gibi. Ya burası bir oyun kanalı değil ki. Yok işte falanca silahı niye almadın, falanca adamı niye vurmadın, falanca yerde niye falanca şeyi almadın.
Ya arkadaşlar ürün inceliyoruz sadece. Amacımız oyun oynamak değil. Ben ne anlarım PUBG'den arkadaş ya. Ben öyle kafasına göre takılan bir elemanım. Ne oynarım? Ben Witcher 3 falan oynarım yani. Benim sevdiğim oyunlar onlar. Hop hemen iniş yaptık. Şuradan bir silah alabiliyor muyuz? Yok, alamadık. Hemen lootlayalım bakalım. Aa, silah buldum. Bu ne? VSS diye bir şey bulduk arkadaşlar. Şimdi bakın tetik tuşlarından bir sıkmayı deneyeceğim. Lan ne oluyor? Bu ne? Ne oluyor? Kim attı bunu? Bir daha deniyorum. Lan niye vuruyorsun? Bu bizim takım arkadaşımız değil mi? Ürün inceliyoruz kardeşim, bir rahat bırak bizi ya. Bak sıkarım. Gelmiş bana vuruyor lan. Bu kim? Nereden geliyor? Kim sıkıyor? Ne oluyor? Bir saniye. Ha bak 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 şurada bak. Bak. Dur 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 dur. Şu ağacın arkasına saklanalım hemen. Eleman şurada. Allah kahretsin. Hop vurdum. Dürbün yok. Sağ tarafta. Bunu da vuralım. Evet, mermimiz yok. Mükemmel abi, mükemmel. Mermimiz yok. Çatışmanın ortasında mermimiz yok. Gerçekten mükemmel. Birazdan öleceğiz arkadaşlar. Hazır olun. Rez alın. Birazdan öleceğiz. Yok, ölmedik. Tamam. Evet, her PUBG videoma yazdığınız gibi abi o vurdukların insan değil bot. Demek ki botlara denk geliyoruz ve kazanıyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. İlerleyelim bakalım. Biraz araba arayalım. Bu arada da ben size ürünle ilgili hissiyatlarımı söyleyeyim. Yani bakın tepkimeler gayet anlık. Hiçbir sıkıntı yok. Gecikme yok. Benim şuradaki joystick'i hareket ettirmemle oyundaki joystick'in nasıl hareket ettiğini görebilirsiniz. Mesela şurada ateş etmemle verdiği anlık tepkiyi de görebilirsiniz. Yani şu an gayet iyi gidiyoruz. Bayağı bir oyun konsolunda oynuyormuş gibi oynuyorum. Ha şöyle bir durum var. Şimdi dokunmatik ekranda oynadığınız zaman arkadaşlar hızlı tepki verme ihtimaliniz oluyor. Fakat siz bununla oynadığınız zaman joystick'in hızına mahkum kalıyorsunuz. Bu arada bu hızı vesaire de ayarlanabiliyor. Yine de elbette profesyonel bir oyuncuysanız, ne bileyim e-spor falan muhabbetleri yapıyorsanız elbette ki bu cihazla oynamamanız lazım. Biz burada sadece eğlencesine bununla oynuyoruz. Şuradaki adamları vurabilecek miyim? Hop gel bakalım, neredesin? Neredesin? Nerede adam ya? Ha bak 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 bak. Dürbünüm yok ki ya. Vurdum biraz. Biraz vurdum. Biraz vurdum. Biraz daha yakınlaşıyorum. Biraz daha yakınlaşıyorum. İyice dibine gideceğim.
Evet, öleceğiz. Arabaya bin kaç. Arabaya bin kaç. Arkadaşlar bunları tek tek ayarlamanız lazım. Mesela ne yapacaksınız? Joystick buradaydı. Araba için benim ayrı bir yer ayarlamam gerekiyor. Mesela arabanın kontrollerini şu sol üstte küçük bir şekilde yerleştirip oraya ayrı tuşlar falan atamam gerekiyor. Şimdi biz direkt hazırda olan ayarlarla girdik ve o yüzden sıkıntı yaşıyoruz. Siz ayarlar öyle girersiniz diyeyim. Neyse şimdilik ilerleyelim. Yani hiç uğraşamayacağım şu an maçta tuş ayarlamayla falan. Aslında şu da mantıklı bak. Bazı yerlerde dokunmatik ekranla gidip bazı yerlerde gamepad de kullanılabilir arkadaşlar. Bir kill daha alıp çıkacağım büyük ihtimalle. Çok da uzatmanın bir mantığı yok. Hemen ilerliyorum araçla. Birini bulabilirsek. Harbi kimse yok ya. Şöyle kalabalık bir yere gidelim. Aa bak burası kalabalık bir mekana benziyor. Burada elbet birileri olur bence. İn. Ne? Ne oldu? Ne oldu ya? Evet, arabadan atlayıp öldük. Yani demek ki buraya kadarmış arkadaşlar. Ne diyeyim yani, yapacak bir şey yok. Neyse <laughs> biz konsolu yorumlayalım. İddia ettiği şey başarılı bir şekilde yapıyor. Telefonlarınızda, tabletlerinizde, bilgisayarlarınızda da kullanılabiliyor. PUBG'yi denedik, gayet uyumlu oldu. Mesela Minecraft gibi direkt olarak gamepad desteği olan oyunlarla çok daha uyumlu bir şekilde çalışacaktır. Telefonunuzun içerisinde yükleyeceğiniz emülatörlerle gerçekten güzel de bir oyun konsolu, retro oyun konsolu elde edebileceğinizi göz önünde bulundurursak cihaz bence oldukça kullanışlı olmuş. İncelediğim en eğlenceli aletlerden birisiydi. Açıklamalar kısmında dediğim gibi linkini koyacağım. Lütfen siz de ürünle ilgili fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtin. O zaman ne yapıyoruz? Bu videomuzun burada sonuna geliyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.